Selamun aleyküm Yeşilova. yüz dört nokta dokuzda Radyolarınızın başında İsmail Bey işte yaptı.
Arkadaşlar günaydınlar hepinize. Yeni bir hafta, yeni bir yolculuk diyelim.
Başlayın doğru gari. Bugün günlerden yirmi altı Mayıs Pazartesi.
Diziyi açtım burada, Yeşil Deniz'i açtım da hem diziyi izliyorum.
Tarihte bugün ne olmuş derseniz, tabii ki de ilk akla gelen şey bizim Matkapçı Süleyman'ın radyonun mikserini tamir ediveren derken ortalığı birbirinin katması.
Önümden de üç tane tır çıktı, yeni Reda'dan çıktı. Arkamda da var şu anda. Dorseleri yok yani. İkisi arkamda. Üç tanesi de ileride gidiyor. Arkadaşlar bugün günlerden pazartesi. Haftaya yeni başladım. Ee, öğlen saatlerine geldik. Saat iki buçuğu geçti. üçe yirmi var şu anda. İstikamet Paris. Şu anda istikamet Paris'e doğru yola çıktık da biraz devlet yolundan gideyim diyorum. <clears throat> Yarın sabah sekizde boşaltacağım yükü. Her zamanki düzenler, zamanımız olduğu için mesela otobanda geçmedim. Şu anda Burkun çevre yolundayım. Az sonra <clears throat> Şalon istikametini alacağım. Oradan da devam edeceğiz inşallah. Bugün altıncı ayın yedisi, pazartesi dedik. altıncı ayın yedisi bakalım. Şöyle şunu ben şöyle yapayım da. Şöyle yapayım. Evet. Geçen hafta tam çalıştık. <clears throat> İşte hastalığı bir şekilde atlattıktan sonra, hastalık deyip de işte pozitif çıktıktan sonra bir iki hafta kadar, iki hafta sürmedi mi? İki hafta diyelim ama hesap. Evde kaldıktan sonra geçen hafta komple çalıştık. Şimdi de ikinci haftamıza başladık bakalım. Sabahtan biraz işlerim vardı. İşte firmanın iyiliği gerçekten, şimdi ben bunu ondan derim yani, insan bulunduğu firmanın değerini böyle bilecek. Ee, yani sabah için izin almaktansa dedim ona göre bir dorse varsa biraz geç başlamam için. Ben dokuz, dokuz gibi on gibi başlayayım dediydim yani, sabah sekizde işim vardı. Ee, yarine bir dorse buldu bana yani, yarine boşaltmak için. O da benim işime yaradı. Yani sabah komple <clears throat> işimi rahatlıkla görmüş oldum. İşte ne bileyim acele etmedim en azından. Öğlen yemeği evde yedim. Kaskım tamamlandı. Bir de karpuz var yanımda. Öylece ee, işimize başladık arkadaşlar. Mazotu zaten ben cumadan fullemiştim. AdBlue'yla kamyonu yıkamaya zamanım olmadı. Onu da demitten e, hallettim. AdBlue'yu fullledim. Bir de <clears throat> güzelce de yıkadık kamyonu. Şu anda hava yağmurlu değil ama eli kulağında gibi. Yağmur yağacak gibi. Bakalım. Yükümüz yirmi dört ton arkadaşlar. yirmi dört ton beş yüz yirmi altı tane palet yüklemişler. İtalya'dan gelmiş bu yük. Bu dorse İtalya'dan geldi. Paris'e gidiyor.
Bakalım. Yarın da normalde yüküm belli. Çok da süper bir yüküm var. Ee, yükleyip direkt benim eski kaldığım köye yük indirileceğimiş. Yani çarşambaya. Yani bir değişiklik olmazsa yarın akşama evdeyim. Salı günde. Allah izin verirse. Bugün de izin günümüzü yazdık. Konjelerimizi yazdık. Ee, patrona verdim. Zarfa koydum. Patron benden biraz takıldı. Zarfın ağzı kapalıydı dedi. Ne kaçmasını mı, kaçacak diye mi koyuyorsun kağıdını dedi. Dedim yok, sadece kapattım dedim. Baktı ama yani yirmi sekiz gün hakkım var, konjem var. on dört günde parasız izin istedim. Yani yalan yok, söylemeye pek cesaretim olmadı yani ama kendi baktı, okudu. Beni de tanıyorlar Allah için inşallah, yani sıkıntı yok dedi, merak etme tamamdır dedi. Yani izini de e, tabii bir terslik çıkmazsa sonradan izin günümüzü de ayarladık. Bakalım. Yalnız yola çıkmadan önce testimizi yapacağız. Ee, hastalığı atlattığımız için inşallah o zamana negatif olur mu? Olmaz mı? Bir de şöyle bir duyuru var. Ee, bu hafta eniştemden duydum. Arkadaşlar da söyledi eniştemden. Tam şeyini unuttum da böyle bir hastalığı geçirmiş, geçirdiğimize dair belgemiz var zaten o zaman pozitif olduğumuza dair. yirmi sekiz gün sonra mı? Öyle bir şey var herhalde. Öyle olunca yani hasta hastalığı geçirdiğimize dair yirmi sekiz gün geçtiyse, yanlış bir şey demeyeyim yani, öyle bir şey duydum. O zaman test de gerekmiyormuş. Bakalım. Şimdilik yirmi sekiz günü zaten geçmiş bulunacak o zamana. Çünkü beşinci ayın on dokuzunda ben pozitif çıktım. E, yedinci ayın başına gideceğime göre bir buçuk ay geçmiş olacak. Sizin anlayacağınız o belgeyi de hazırlayacağım. Fazladan yine de testimizi yapacağız. Hayırlısı diyoruz artık. Eğer gidemezsek de gidemeyiz yani. Bakalım. Ha ben tedbirimi aldım yani izin günümü ayarladım işte. E, işlemleri hazırladık. Bakalım. Normalde iki araba gideceğiz. Bir arkadaş benden gelecek. Belki üç olabilir. Ee, o gün belli oldu muydu? Arabalardan belki bir buluşabilirsem şöyle bir video yaparım. Sıla yolu videosu olarak ee, Sıla yolu arkadaşlarımla birlikte değil, böyle bir bakalım bir video yapabiliriz. Yani hepsi gırgır şamata ya gerçekten derim de. Bu YouTube'un güzel tarafı bu. Maksat paylaşmak yani böyle güzel günlerimizi, değerlerimizi paylaşmak. Ee, ha şuradan yolda gidiyoruz, ne yapalım? Kimse yok yanımızda, sohbet edecek adam yok. Bu da bize sebep oluyor işte. Kendi kendimize konuşmuyor işte. <laughs> İyi kötü üç yüz tane abone var. üç yüz on altı mı oldu? Hepsi izliyor mu bilmiyorum ama yine de öyle böyle bir albüm fotoğraf hesabı. Hatıra bir anı kalıyor yani. Evet. Dediğimiz gibi bir de benim kamyonun motor ışığı yandı bu hafta da o sönmüyor geriye. Bakalım bu Aynı bu ışık benim Passat'ta da ya-, yandı arabada. Bu arada Passat'ta arızalandı, bakalım derdi neyse. Şimdi asistanı aradım. Ben de Astras'ı düşürdüydüm. Ee, evin orada bozulduğu için e, yüz kırk euro istediler sadece garaja çekmek için. Ondan dolayı Astras'ı tekrar arayıp Astras'ı şey diyeceğim, düzelteceğim yani sıfır kilometre asistanı koyacağım tekrardan. Bakalım. E o arabada az bir kahrımızı çekmedi ya. iki yüz doksan bine yaklaştı. İki izin yaptım ondan. İki kere de Nant'a gittim. Yani e, bakalım belki de önemli bir e, derdi yoksa zaten yapılacak mecbur. O şekilde ben arabayı e, büyük ihtimal bırakmam da ama çok da büyük bir masrafı da çıkarsa da yapmak ya. Bakalım. Durumlar böyle arkadaşlar. Böyle bir ilk bir videomuz olsun sizlere. Yanımda da karpuz var. Öyle hem çatalla karpuzumu yiyorum. Şimdi burası hala Burku geçtim. Şu anda devlet yolundayım. Şalun istikameti. Şalun'a kadar Nasyonal'dan giderim. Devlet yolundan. Oradan da otobanda geçerim gari. İnşallah müşteriye kadar da giderim. Düşüncem o. Saatim var nasıl olsa. Daha yeni güne başladım. yirmi iki dakikalık sürmem var şu anda. Ne diyelim arkadaşlar. Sohbetlere böyle devam edelim. Tırlar beni takip ediyor. Nereye gidiyorsa. Sıfır tırlar. Peşimden geliyorlar. Yemeğimiz, gaskudumuz tam arkadaşlar. Allah'a çok şükür. Bugün akşama yemeğim var. Ondan sonra yarına da yemeğimiz var. Sağ olsun hanım hazırladı köftesinden, salatasından, yoğurt, ayran. Fazladan da iki üç tane kruvasan aldım. Yarınki sabah için kahvemi içerken. Bir de ayrıyeten yolda almayalım. Almış dediğin <coughs> şu öksürek kaldı arkadaşlar ya bende. Bu öksürek kaldı. Bakalım. Böyle bir gıcıklanma yapıyor bazı. Ama ilk günler gibi değil.
Evet evet. Arabamızda beş yüz bine yaklaştı şu anda. dört yüz doksan sekiz bin yüz yirmi oldu. <coughs> Bu hafta beş yüz bin olur inşallah. İşte dediğim gibi bugün pazartesi, ben yarın sabah salıdan yükü boşaltıyorum. Öğlen on ikiden önce yükleyip çarşambaya boşaldırım. Ondan sonra çarşamba nereden yüklüyorsam devam edeceğiz. Haftamızı bu şekilde başlamış olduk. Tabi deriz ya bazı hani hesap böyle de değişiklik oluyor bazı, belli değil, belli olmuyor yani. Demin şefi gördüm. Şimdi bu dorsa benim olmadığı için onların önünde listeleri var. Dedim yani Paris'ten ilgilenen şefi biliyorum. Dedim bu dorseyi ben boşaltacağım yarına. Sen mi beni yüklüyorsun tekrar? Yükümü sen mi alıyorsun diye. O şekilde sorarız yani. Yükümü sen mi alıyorsun? Bu da var bir tane yük var dedi. sıfır bir bölgesi için iyi dedim. Bakalım değişiklik olmazsa tam da güzel yani. En azından yolumuzun üstü böyle arkadaşlar. Ne diyelim, durumlar böyle, hep aynı, birbirine benziyor şeyler, her şey. Yola bakar mısınız biraz da? Hep bana bakmayın. <laughs> Ümit abi derdi ya bazı videolarında. Bana bakıyorlar, ondan sonra abi hep sana mı bakacak diyorlar. Yola bakıyorlar, abi hep yola mı bakacak? Evet. Burası devlet yolu. İzimizi de açtık işte.
Cemil, açılışı geç kalıyoruz. Bahar nerede?
Arkadaş ben gelmeyeceğim dedim ya, karşıyım öyle şeylere. Siz gidin.
Ben hiç sen karşı olmayı gösteririm Cemil. Anarşik mi oldun lan başımız sen? Dünya kadar para döktük biz o açılışa. Vallahi senin bağlarda sürüye sürüye götürün ha.
Bahar neredesin lan? Açılışı geç kalacağız hadi.
Geldim geldim. Ecik bulaşık vardı da. Hadi onlar canım yıkayacak hemen. Hı. Ee, yalnız müşteriler ne olacak?
E, çok kıymetli müşteriler. E, çok affedersiniz. E, emme e, çok önemli bir açılıştan dolayı.
İleride de traktör var. Yolu biraz yavaşlattı. İyi, devlet yolunun şeysi de böyle. Yalnız acelemiz olmadığı için yani kopa kopa gitmemize gerek yok. Dediğim gibi yük yarine.
Öyle de olunca bu şekilde sürekli yaparım yani. Devlet yoluna geçerim. Hem firmaya e, şey oluyor, yani ekonomik oluyor. Hem de bizler için de e, zaman geçiyor. Bir yarım saat, bir saat kadar fazladan saat yapmış oluyoruz. Karşılıklı. Otobank parası vermiyorlar. Biz de bir saat fazla çalışmış oluyoruz yani. Neyse arkadaşlar, bu şekilde videomuzu kapatalım bugünlük. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun inşallah. Videolara yavaş yavaş tekrardan böyle azdan azdan e, yapalım diyoruz. Ama bak şu motor ışığı yandı ya benim de. Şu ışık yandı geçen hafta. Sönmedi. Bir ara yandı, geriye söndüydü. Şu anda geri sönmüyor şu anda, bilmiyorum. Atinya, Atinya'ya giriyorum şu anda. Burası devlet yolu, dokuz yüz yetmiş beş numaralı devlet yolu. Evet. Arkadaşlar Allah'a emanet olun. Bir belki daha sonra yine bir video yaparım. Bakalım, şimdilik yoldayız. İşte önümüzde e, şu anda yirmi sekiz dakikalık sürmem var. E, dört buçuk saati sürerim. Ondan sonra bir kırk beş dakika mola. E, zaten dört saat sonra saat yedi olur inşallah. O saatte de akşam yemeğimizi yeriz. Bir kahve çekeriz. Ondan sonra devam. İyi olur değil mi? Kıyak olur yani. Keyif olur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.